Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yamukla ilgili soru çalışması yapacağız. Üniversite sınavlarında sıkça soru sorulan bir bölümdür. Dikkatlice takip edelim lütfen. A B C D yamuk olarak verilmiş. Buradaki bilgiler şeklin üzerine verilmiş zaten sevgili gençler. Dolayısıyla şurası bir defa nedir? Bunlar birbirine paraleldir. Şuradaki oranları şeklin üzerine aktaralım. D C, L C'ye e, sevgili gençler buraya beş K dersem burası üç K olur. Şurası ne oldu şimdi? D C sekiz K oldu. dörde bölersem şurası da iki K olacaktır. iki K olacaktır. Dikkat edelim. E, şu iki üçgen birbirine benzerdir. Alanların oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Dolayısıyla üçün karesi ikinin karesi şurası dört olur. Bakın sevgili gençler. Şunu şöyle birleştirelim. Şu iki alan birbirine eşittir. dört kere dokuz otuz altı. Yani şurası S ise burası da S'tir. S kare eşittir. dört kere dokuz otuz altı. Dolayısıyla karekökünü alacak olursak burası altı birim. Yani şurası altı birim oldu. Şöyle. Şimdi D B L üçgeninde üç K'lık birime on beş birimlik alan var. Yani üçün beş katı. beşin beş katı, yani şurası da ne olacak? yirmi beş birimlik bir alan olacak. Tabanları aynı. Yükseklikleri, tabanların oranı alanların oranı eşittir. Yükseklikleri aynı olduğundan dolayı. Bizden istenilen alan sevgili gençler ne olur burası? altı artı yirmi beş eşittir otuz bir santimetre kare olup doğru cevabımız Adana olur. İkinci sorumuza bakalım. A B C D yamuk A B C D'ye paralel olarak verilmiş. Şunlar paralel. E, uzunluklar şeklin üzerine aktarılmış. Ayrıca A açısıyla B açısının toplamı iki yüz yetmiş derece. Yani D ile C'nin toplamının doksan derece olduğunu söylüyor bize. Şunu şöyle şuraya taşıyalım. Taşıyalım. Şuraya da T diyelim bakın taşıdıktan dolayı. Şu dördü şuraya taşımış oluyoruz. Şöyle dört. beşi de buraya taşımış oluyoruz sevgili gençler. Ayrıca şu açı teta ise şu açı da teta olur. Şurası da alfa olur diyelim buna. Alfa ile teta'nın toplamı doksan. Dolayısıyla şu açımız doksan derece oldu. Bakın beş, on iki. Şurası ne olur? on üç. Bu durumda x eşittir on yedi olup doğru cevabımız Ceyhan olur. Üçüncü sorumuza bakalım. A B C D dik yamuk demiş. Bunlar paralel olarak verilmiş. Şurada bakın sevgili gençler. Buradaki bilgiler şeklin üzerine aktarılmış. Şurada paralellikten dolayı şu açımız şuna eşit olacak. Dolayısıyla D E A D'ye eşit. Şimdi şuradan bir dikme indirelim bak sevgili gençler. Bir dikme indirelim. Şurası doksan derece olur. Şuraya yükseklik diyelim. Dolayısıyla şu beşi şuraya taşımış olduk. üçü burada, ikisi buraya. Burası ondu şundan dolayı.
O zaman buraya ne kaldı? sekiz kalır. Bakın şu üçgende altı, sekiz, on. Şurası altıdır. Yani dolayısıyla şurası da altı. Bize sorulan alan şu alan soruyor bakın sevgili gençler. Bu durumda S alanımız, yani yamuğun alanı bir bölü iki çarpı alt taban artı üst taban beş, üç daha sekiz çarpı yükseklik. iki ile altıyı sadeleştirelim. üç. üç kere sekiz yirmi dört santimetre kare olup doğru cevabımız Bursa olur. Bir sonraki sorumuza, dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. A B C ikizkenar yamuk demiş. Buradaki bilgiler verilmiş. iki karekök üç burada verilmiş. Bir de alan verilmiş sevgili gençler. Şimdi şunu şöyle ikizkenar yamuktan dolayı bakın sevgili gençler şunu şöyle dik olarak indiriyorum. Şurası A birimse burası da A birim olacak. Şurası da A birim. Yani şurada ikizkenarlık var. Şurası da iki karekök yedi. Şurası da iki karekök yedi. Şurası da doksan derece. İkizkenar dik üçgen var. E, hipotenüs uzunluğu da şurası. Bunun karekök iki katıdır. Yani iki karekök e, on dört oldu burası. Şimdi sevgili gençler şurası bakınız e, alandan bulalım. Şunun alanı bak alt taban artı üst taban yani iki A iki A artı şurası dört karekök yedi çarpı e, şu uzunluk bakın A artı iki karekök yedi bölü iki. Ne kadar burası? altmış üç. altmış üç. Şimdi şunu iki parantezine alıp sadeleştirirsek şöyle olacak. A artı iki karekök yedi e, iki karekök yedi. Burada da iki karekök yedi var. Dolayısıyla çarparsa karesi olur. altmış üçü de dokuz çarpı yedi yazalım. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak sevgili gençler, buradan A artı iki karekök yedi eşittir üç karekök yedi olur. Buradan A dediğimiz değer sevgili gençler A eşittir karekök yedi bulunur. Dolayısıyla şurası bakın karekök yedi karekök yedi. Yani A eşittir karekök yedi ikizkenarlıktan. Şurası bunun iki, e, kök iki katıdır. Yani şurası bunun kök iki katı karekök on dört olur. Şöyle bir üçgen oluştu bakın sevgili gençler. Şöyle. Burası e, karekök on dört. Burası da iki karekök on dört. Burası da istenilen x ifademiz. Sevgili gençler, bir dik üçgende dik kenarların birisi diğerinin iki katı ise hipotenüs küçük kenarın, kısa kenarın kök beş katıdır. Dolayısıyla x eşittir karekök on dört çarpı karekök beş. X eşittir. Bunu çarpacak olsak karekök yetmiş olup doğru cevabımız Denizli olur. Beşinci sorumuza bakalım. A B C dik yamuk demiş. Verilenlere göre x uzunluğu nedir diyor. Sevgili gençler, bir dik yamukta e, bakın şöyle gençler, şöyle açıklayıcı olsun. Şunu şuraya taşıyalım. Şöyle. Şunu taşıdık. Şurası da dik oldu. Dolayısıyla şu da buraya taşımış olduk. Şu yüksekliğin, daha doğrusu yüksekliğin karesi, sevgili gençler, yüksekliğin karesi şuraya yazalım. Yüksekliğin karesi üç ile on ikinin çarpımı otuz altı yapar. Buradan yükseklik eşittir altı olur. Yani şu yüksekliğimiz ne kadar oldu? altı oldu. Şunu şöyle taşıyalım. Şu yüksekliği şuraya taşıyalım. Şurası üç. Şurası da ne oldu? dokuz oldu. Şurası ne oldu? altı oldu. Şu dik üçgende sevgili gençler, dik üçgende ne olur? X kare x kare eşittir dokuzun karesi seksen bir artı altının karesi otuz altı. Bunu dokuz parantezine alalım. dokuz çarpı dokuz artı dört, o da eşittir dokuz çarpı on üç olur. Her iki tarafın karekökünü alacak olursak x eşittir üç karekök on üç olup doğru cevabımız Adana olur. Bu dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençler birlikte. A B C dik yamuk, paralellikler verilmiş. Bunlar birbirine paralel olarak verilmiş sevgili gençler. Uzunluklar şeklin üzerine aktarılmış. X nedir diye soruyor. Şimdi burada isimlendirme yapalım. Şuraya teta dersem şu açıda teta olacak. Dolayısıyla şurasına alfa dersem şurası da alfa olacak. Çünkü alfa ile teta'nın toplamı doksan derece. Şurada benzerlik var, dikkat edelim. Ee, alfanın karşısında x var. Burada alfanın karşısında ise altı var. doksanın karşısında altı var. Burada doksanın karşısında ne var? on var. Dolayısıyla sevgili gençler, içler dışlar çarpımı yapacak olursak x eşittir otuz altı bölü on. Sadeleştirelim bunu, ikiye bölelim. on sekiz bölü beş olup doğru cevabımız Edirne'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.